Sana gerçeği söylemek istediğim için buradayım. Her şeyi bilmeni istiyorum. Ben hiçbir şey yapmadım, anladın mı? Bunların hepsi iftira.
Ne yapacağım? Olamaz. Gerçekten çok sıkıştım. Bu sorundan nasıl kurtulacağım gerçekten bilmiyorum. Ne yapmalıyım?
Bu ay. Sen de mi bakıyorsun Kritika? Nedenini bilmiyorum ama aramızda güçlü bir bağ olduğunu hissediyorum, biliyor musun? Bu ay ve biz. Bizi duyabileceğini hissediyorum. Bizi izliyor. Bizi birbirine bağlıyor. Sanırım kalbimde ne varsa seni görünce ne hissediyorsam o da benim hissettiklerimi hissedecek. Eminim. Bu bağı hissedebiliyorum. Sayın Ay, İkimizi aynı anda görebilirsin. Söylesene. Sana birkaç sorum var. Bence onlara sadece sen cevap verebilirsin.
Bugün bana cevap vermelisin. Neden senin gibi hissettiğimi bilmiyorum. Onun gelişiyle hissettiğim duyguyu çok iyi biliyorsun. Neden hep onun yanında hissediyorum ki? Neden beni izliyormuş gibi hissediyorum? Niye onu düşünmeden edemiyorum? Hiç anlayamıyorum. Neden?
Söylesene, bütün bunlar neden oluyor? Tamam Sayın Ay. Umarım bu aşk meselesi değildir. Yani ona ne diyorlar? Bir bilge diyor ki aşk doğru. Aa, evet, bu kelime aşk. Ya oysa? Yani çok farklı hissediyorum. Çok saf ve özel bilirsin yani. Çok farklı. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Her yerde onu görüyorum. Beni doğru anlıyorsun değil mi? Bak, senin içinde bile onu görebiliyorum. O da sana benim baktığım gibi bakıyor mu?
Ah, neden yüzünü ayda görüyorum ki? Bu sadece birine aşık olduğunda olur. Aşk? Hayır, hayır. Hayır, öyle bir şey yok. Yüzünü görmek istemiyorum. Onu düşünmek istemiyorum. Hayır, istemiyorum, hayır.
Ama nasıl anlamıyorum. Yani bunu ona nasıl söyleyebilirim ki?
Kardeşim yarın denersin. Yarın istediğin kadar dene, olmaz mı? Duruma göre bir karar verirsin işte. Hayır derse de boş ver gitsin. Yani demek ki ruh eşin değilmiş canım.
Sen aptal. Sen <clears throat> uyuyorsun sandım ve sen beni dinliyordun değil mi?
O abi dur. Ne yapsaydım ya?
Yalancı.
Bak yemin ederim sen çok yüksek sesle konuşuyordun ve beni uyutmadın.
Aptal.
Yani ben seni nasıl duymayacağım? Bir düşünsene lütfen abi. Hadi sakin ol ve otur şuraya. Hadi.
Kim o? Ne oldu? Burada ne yapıyorsun?
Tamam.
Söyle hadi.
Ayın neden kafasının karıştığını şimdi anlıyorum. Çok karışık işler var. Gözlerini kapattın ve gülümsedin. İşani'yi düşünüyordun. Aa, doğru mu? Ve ben de Kritika'yı düşünüyordum ve bu yüzden de ay deliye döndü. Şimdi neden cevap alamadığımı anlıyorum.
Hayır, hayır, öyle bir şey yok.
Tamam, ondan.
Cidden yok.
Evet, yalan söyleme, her şeyi biliyorum.
Hayır, hayır.
Evet, yalan söyleme, tamam, İşani'yi düşünüyordun değil mi?
Düşünüyordum ama yani demek istediğim İşani'nin ne olduğunu düşünüyordum.
Evet. Acıyan'ın kız kardeşi. Evet, yani baldızın.
Öyle. Hayır, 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 kesinlikle hayır. Ben onu kabul etmiyorum.
<laughs> Gerçekten mi?
Ha?
Nedenmiş ya? Ama hani onu düşünmediğini söylemiştin ya.
Ama <laughs>
Ha, tamam anladım. O zaman neden onun dibinde fotoğraf çekiliyordun ha? Hadi söyle. Neden kızın dibindeydin söyle.
yani fotoğraf çekiliyordum.
Ha.
Peki sen ne yapıyordun o sırada? Ayla mı konuşuyordun? Sen de arkada hiç rahat durmuyordun yani.
Bak ben kimseden korkmam, anladın mı?
Ha? <laughs> Aa.
Bütün yaptığım şey ortada ama sen saklambaç oynuyorsun biliyorum.
Ha.
Sessizce İşani'nin odasına girdin değil mi?
Hayır ben
Evet.
<laughs> o odaya girdim sadece.
Evet. Ha, evet, tamam.
Ama sen hemen mutfağa daldın. Aşkınla beraber yemek falan mı yapacaktın? Ha? Ne yapacaktın?
Abla, al, sana çay getirdim. Rahatla ve bana gece ne olduğunu anlat. Birdenbire neden balkona çıktın? Yani neden odama birdenbire geldin? Her şey yolunda mı?
Ranbir,
Şimdi ne yaptı abla?
o hiçbir şey yapmadı aslında.
Eğer bir şey yapmadıysa o zaman...
Bazen hayatta böyle durumlar olur. Demek istediğim bu tür sorunlar onlarla nasıl başa çıkacağımı anlayamadığım yerlerde ortaya çıkıyor Ciu. Buna nasıl bir çözüm bulacağım bilmiyorum.
Hiçbir şey anlamıyorum. Ne gibi bir sorunun var? Anlatsana abla, meraklandırma.
Tamam, sen söyle. Hayatta neyin önemli olduğunu düşünüyorsun? İş mi, bağ mı? Demek istediğim bağları hafife aldığımız iş daha mı önemli yoksa uğruna işimizi bıraktığımız bağlar mı daha önemli? Bir şeyler söyle ne olur, çok karışık bu.
Bu soruyu sen mi soruyorsun? Demek istediğim ailen için, bağların ve sevdiğin kişiler için ilk iş görüşmene gitmemiştin, hatırladın mı? Yani bu soruyu senin sorman biraz tuhaf oldu abla.
Ciu, anlamıyorsun, o çok ayrı bir meseleydi.
Tamam, pekala.
Lütfen böyle yapma.
Rahatla ve çayını iç, tamam mı? Hadi iç. İyi olacaksın. Tamam mı? Şimdi sakince ve acele etmeden bana sorunun ne olduğunu söyle.
Vikas Bey kısa süre önce beni aradı. Yarın erkenden beni ofise çağırdı.
Neden? Bir sorun mu var? Yani yeni bir vaka mı var?
Davada yeni bir sorun var gibi. Yarın ofisten sonra Ranbir'in evine gitmeliyim.
Tamam, bu çok güzel işte. Hem sabah onu da görmüş olursun.
Onunla konuşmaya gitmeyeceğim. Ona yarın ihbarname vermeliyim.
İyi de neden bunu yapmalısın?
Sana Malişka'nın meselesinden bahsetmiştim ya. Malişka Ranbir'e taciz davası açtı.
Ne?
Şimdi bunun için ona haber vermeliyim. Duruşma olacak. Ranbir'i mahkemeye çağırmalıyım. Ona mahkeme celbini vereceğim.
Ama bunlar iftira değil mi abla? Yani tüm hayatı ve kariyeri... Abla, bunun imajını kötü etkileyeceğini çok iyi biliyorsun değil mi? Ve o bunu asla hak etmiyor. O iyi bir insan.
Gidip ona celbi verecek misin?
Gio, gitmem gerekiyor. Benim işim bu. En büyük sorun şu ki tebrikatı ona ulaştırmak için evine gitmem gerekiyor. Zaten bu yüzden garip hissediyorum. Anlıyor musun? Yani bugün evimize geldi, çay içti ama yarın ona celbi vereceğim. Gerçekten ne yapacağım bilmiyorum. İnan bana. Kimin doğru kimin yanlış olduğunu bilmiyorum. Ki demek istediğim, kendimi çok garip hissediyorum.
Önce bana güvendiğini söyle.
Elimi bırak, delirdin mi?
Merhaba. Bak, dünyanın ne düşündüğü umurumda değil. Senin ne düşündüğün benim için daha önemli. Beni yanlış anlama lütfen. Ben hata yapmadım. Öncelikle yarın benimle buluşacağına söz ver.
Tamam, iyi. Seninle yarın buluşacağım. Şimdi git.
Söz ver.
Tamam, söz. Deli. Kesinlikle deli.
Sana gerçeği söylemek istiyorum. Bu yüzden buraya geldim. Her şeyi bilmeni istiyorum. Ben hiçbir şey yapmadım, anladın mı? İftira atıldı. Eğer bana güvenirsen masum olduğumu herkese ispatlayabilirim. İnan bana.
Ama bana ne oluyor bilmiyorum. Bu neden oluyor? Neden hep onu düşünüp duruyorum anlamıyorum. Niye hep dedikleri aklıma geliyor? Anne, anne bak kızın fena halde köşeye sıkıştı. Ranbir onun için çok önemli olduğumu söyledi anne. Belki de bu yüzden ona inanmak istiyorumdur ha? Hayır hayır ama o benim için hiç önemli değil ki. Yani o benim için bir hiç anne ama hala niye onu düşündüğümü bilmiyorum, delireceğim. Sen niye bana öyle bakıyorsun? Sanki bir hata yaptım ve bunun için beni azarlayacaksın gibi. Bana niye kızıyorsun ki? Ben ne yaptım anne?
En doğrusunu yapıyorsun. Bence onu azarlaman gerekiyor. Benim için de azarla.
Dinle. Babam aradığında ona ne dedin?
Aa, merak etme kral, merak etme, her şeyi hallettim.
Hayır hayır, bana söylemelisin Aki, çünkü aynı fikirde olmalıyız, tamam mı?
Hiçbir açıklama yapmana gerek yok. Sen bana uy yeter, tamam mı?
Hayır hayır, ama sen yine de söyle bana.
Sakin olur musun lütfen? Sakin ol, bana güven lütfen, tamam mı?
Tamam, en azından söyle bana.
Bana güven. Hadi.
Hayır bak, söyle lütfen.
Ona her ne
Hayır ama söyle.
Hey çocuklar!
anlattıysam sen endişelenme.
Şampiyonlar geri döndü. Kapor'un gururu. Eve hoş geldin. <laughs> Ha, aslanım.
Ha, merhaba.
Çok iyi görünüyorsunuz çocuklar.
Bir saniye, merhaba, nasılsın?
Gelin bir şeyler içelim. Hadi, hadi.
Merhaba. Nasıl gidiyor anne, merhaba. Merhaba.
Hayır içmeyin, yemek hazır, yemek yiyelim önce.
Olsun, sonra da yeriz.
Bir dakika, sizler neden hala uyanıksınız? İçecek falan yok hadi ama. Yatma zamanı.
Oğlumuz evde değilken nasıl uyuyalım canım? Seni bekledik burada.
Anne, ben genellikle zaten dışarıdaydım. Bir dakika. Ne oluyor?
Oo.
İkiniz de gülümsüyorsunuz. Neler oluyor? Ha, şüpheli bir şeyler var. Sorun ne?
Onu sen söylemelisin.
Anlamadım baba.
Söylesene.
Evet oğlum.
Hiçbir şey yok.
Uyku.
Hadi Rambir, lütfen söylesene, zaten bütün sırrın ortaya çıktı oğlum. Artık kaçamazsın. <laughs>
<laughs> Her şey yolunda ama hangi sırdan bahsediyorsunuz?
Tamam, sen babanı boş ver, o hep böyle konuşur. Önce gidip biraz dinlenelim, sonra yemek yeriz.
Ha, tamam. Geliyorum. Bunu geldiğimde konuşacağız, tamam mı? Bekleyin, geliyorum.
Tamam, hızlı olun.
Tamam, merak etme. Bir dakika. Gözlerinde ne var?
Uyku.
İşani.
Hayır.
Baba. İşani.
Hayır öyle bir şey yok.
<laughs> Kandıramazsın, hadi.
Dur yapma, yapma dur konuşacağız. Dur gitme dur ya. Dur.
<laughs>
Rambir bugün çok mutlu görünüyor. İlk defa böyle gülümsediğini görüyorum. Umarım ileride de hep bu kadar çok mutlu olur.
Umarım oğlumuzun mutluluğuna kötü gözle bakmazlar. <laughs> Değil mi?
Ve onu mutlu eden umarım hemen bu eve gelir.
Umarım gelir.
Ne oldu? Neden birdenbire yüzünü hüzün sardı söyler misin? Bu değişikliğin sebebi nedir ablacığım?
Bilmiyorum.
Aa, yoksa yüzündeki havanı değiştiren biri mi var? Yani yalan söyleme lütfen.
Lütfen Gio, böyle konuşma, hiçbir şey yok.
Hey, farkındaysan senin yüzünden böyle konuşuyorum.
Benim mi? Biliyor musun? Eskiden söylediklerin çok doğruymuş. Babamla konuşma şekli. Yani amcayla konuşma şekli. Ona söyledikleri çok güzeldi. Bundan hoşlandım. Rambir iyi bir insan. O kadar da kötü değil.
Değil mi? Sonunda fark ettin. İlk günden beri söylüyorum. O iyi bir insan. Asla göründüğü gibi biri değil. Öyle bir şey yapmaz ama bana hiç inanmadın. Eline bir bıçak geçse öldürürdün. <laughs> Ve onu gerçekten deli ettin abla.
Bu çok mu komik Gio?
Ben ağlayacak gibi oluyorum. Ne oluyor bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ne oluyor?
Ne oldu?
Garip hissediyorum.
Hı hı. Tamam, anlat, dinliyorum.
Şaka yaptığımı mı düşünüyorsun?
Hayır, öyle bir şey yok. Bunu ciddi olarak söyledim. Lütfen beni yanlış anlama. Sadece bana her şeyi anlatmanı istiyorum, o kadar.
Neyse boş ver, artık bir şey demeyeceğim. Git hadi buradan.
Çok konuştuğunu düşünmüyor musun?
Ben mi çok konuşuyorum yoksa o mu çok konuşuyor?
Aa, Ranbir'den mi bahsediyorsun?
Yine başladın. Git buradan.
Abla seninle konuşuyorum ve... Hey, dinle.
Hayır, yeter. Lütfen git buradan.
Dinle lütfen.
İyi geceler, iyi geceler.
Tamam, iyi. Ranbir'ini ve hayallerini düşünerek uyu.
Uf, Tanrı'ya şükür gitti.
İyi geceler. Tatlı rüyalar.
Gidiyor musun, oraya geleyim mi yoksa ha?
Tamam, gidiyorum. Hoşça kal.
Bu saatte evimde ne işin var?
Gecenin bu saatinde bir kızın babası neden birinin evine gelir bir düşünün lütfen. Buraya konuşmaya geldim.
Seninle konuşmak istemiyorum. Kapı orada. Gidebilirsin.
Bu kadar kızmanın bir faydası yok Bay Kapor. Anlamaya çalış. İkimiz de babayız. Ha? Sen bir erkek babasısın, ben de bir kız babasıyım. İkimiz de aynı gemideyiz. Peki söyle neden ha? Biliyorsun, çocuklarımızın iyiliği için değil mi? Bu yüzden buraya neden geldiğimi anla lütfen. Hanımefendi, o gün polisler buraya gelip oğlunuzu götürürken yüzünüzü görmüştüm. Çok üzgündünüz. Sanki biri hayatınızı sizden alıyormuş gibi hissettiniz değil mi? Bay Kapor, polisler Ranbir'i gelip kelepçelendiğinde sanki biri sana tokat atmış gibi hissettin değil mi? Söylesene bana. Bu arada davayı çoktan açtık ama hayır. Demek istediğim davayı size kızım açtı. Ve sonucu hepimiz biliyoruz. Bir kadın böyle bir dava açtığında erkek acı çekmek zorunda kalır. Hapishanede belki ne kadar süre kalacak bilmiyoruz zaten. Dışarı çıksa da toplumda bir saygısı kalmayacak, öyle değil mi? Ranbir'in küçük bir hata yüzünden ceza almasını asla istemiyorum.
Saldırıdan sonra Malişka'ya yapılan sağlık taramasında elde edilen fotoğrafik delilleri alman gerekiyor. Ama hemen gidip onu alman gerek. Onu iyi bir yerde sakla çünkü yarın ona ihtiyacımız var.
Baksam mı acaba? Neden bu kadar korkuyorum ki? Tanrım, gerçekten neden delillere bakamıyorum ben? Doğru olup olmaması niye beni ilgilendiriyor ki? Nasıl olsa mahkemede hepsi açılacak yarın sabah. Ondan önce baksam ne olur ki acaba? Ne oldu benim için fark etmez ki. Bu benim işim. Davayla ilgili belgelere ben bakabilirim. İnceleyip sonra sunabilirim. İğrenç! İğrenç! Rezalet bir şey bu. Bir insan böyle bir şey nasıl yapabilir? Bir de bana bir şey yapmadığını söyleyip duruyor. Nasıl olur bu? Neden? Ona nasıl güveneceğim?
Abla bence o kız Rambir'e kafayı fena halde takmış ve onunla yakınlaşmak istiyor. Rambir herhalde onu reddetti. Kız da bu yüzden dava açtı.
Hiç anlayamıyorum. Dışarıdan çok iyi ve suçsuz görünen bir adam nasıl olur da bu kadar iğrenç ve kötü olur? Hiçbir kız kendi namusunu böyle lekelemez. Hiçbir kız. Zavallı Malişka o partiye gitmek bile istememiş. Evet, gitmek istememiş. Rambir onu zorla çağırmış.
Merhaba.
Merhaba Malişka, sen de mi buradasın? Ben yazımı bitirmek için geldim. Ya sen?
Aslında babamın önemli bir işi için geldim. Ama partide Ranbir Kapoor'la karşılaştım biliyor musun? Ve kalmam için çok ısrar etti. Benim partiye katılmamı çok istedi ve işte buradayım gördüğün gibi. Kaldım. İyi ki kalmışım zaten, seni gördüm.
Ranbir Kapoor'un davetlisisin, inanamıyorum.
Evet, her şey çok açık ve net. Ranbir Malişka'yı partiye kasten çağırdı. Zavallı kız Ranbir'in aklından geçenleri bilmiyordu ve ilk fırsat bulduğunda da bu iğrenç. Kim arıyor bu saatte? Ranbir? Gecenin bu saatinde beni niye arıyor ki? Alo? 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 Alo?
Alo.
Nereye kayboldun?
Nereye mi? Kayboldum işte. Öyle gerekiyordu.
Nasıl yani?
Yok bir şey. Önemli değil. Önemli değil.
Beni bu saatte niye arıyorsun ki? Bak, eğer yanlış bir şey yaparsan cezan daha da artar, tamam mı? Daha uzun süre hapiste yatarsın. Çünkü unutma ki davada sana karşı olan tarafın avukatını arıyorsun.
Evet, farkındayım. Karşı tarafta olduğunu biliyorum ama... Sakın karşı taraftasın diye korkacağımı düşünme. Korkacak falan değilim. En ufacık bir korkum yok çünkü ben bu davayı kazanacağım. Bekle ve gör.
Öyle mi? Sen kiminle konuştuğunu unuttun galiba. Ben Kritika Kohli, Pencaplı bir avukatım. Ve herhangi bir adaletsizliğe izin vermeyeceğim. Sakın bana neyin adaletsizlik olduğunu sorma.
Asıl ben adaletsizliğe izin vermem. Ben adaletin yerini bulmasını istiyorum ve göreceksin bulacak. Bekle ve gör. Benim böyle bir şey yapacağımı nasıl düşünürsün? Bütün dünyaya aslında hayır kimseye göstermeme gerek yok ama bu dünya umurumda değil. Hiçbir şey yapmadığımı sana ispatlayacağım ben. Suçsuz olduğumu göreceksin Kritika. İyi seyret. Ben suçsuzum.
Peki. Göreceğiz.
Bana tacizci dedin. Bu kelimeden nefret ediyorum. Göreceksin Pencaplı avukat bayan Kritika Kohli. Sana masum olduğumu ispatlayacağım. Bunu bir savaş gibi gör. Mahkemede görüşürüz. Hoşça kal. Baksana Ay, sen her şeyi biliyorsun. O gün sana anlatmıştım. Duygularımı, kalbimi, kalbimin içindeki her şeyi.
Kalbimdeki hisleri bir tek sen biliyorsun.
Yarın benim için çok önemli bir gün. Yarın onu kaybedip kaybetmeyeceğimi göreceğim. Yani onun güvenini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.